Adana'da havaların ısınmasıyla birlikte özellikle çocuklar yavaş yavaş sulama kanalı, Seyhan Nehri, Seyhan Baraj Gölü ve Akdeniz'e girmeye başladı. Özellikle şehrin birçok noktasından geçmekte olan sulama kanalları her yıl olduğu gibi bu yılda çocukların serinlemek için en fazla tercih ettiği yerler oluyor. Son 11 yılda Adana'da 318 kişi özellikle sulama kanalında serinlemek isterken boğularak can verdi. Sadece geçen yıl 30 kişi, çoğu çocuk hayatını kaybetti, birçok ailenin ocağına ateş düştü. Bu yılda aynı felaketlerin yaşanmaması için aileler özellikle sulama kanallarında önlem alınmasını talep ediyor. Yaklaşık 2,5 hafta sonra okulların tatil olması ve havaların iyice ısınmasıyla birlikte çocukların sulama kanallarına akın etmesinden korkuluyor. Çocuklar okullarında kapanmasını beklemeden havaların ısınmasıyla birlikte sulama kanalına girmeye başladı. Havanın çok sıcak olduğunu söyleyen bir çocuk, muhabirin 11 yılda 318 kişi öldü, sadece geçen yıl 30 kişi öldü, kanala girmeye korkmuyor musun diye sorması üzerine sıcak yanıyoruz, Allah rahmet eylesin, ben yüzmekten korkmuyorum. Hayata bir kez geliyorsun, her şeyi deneyeceksin diye yanıt verdi.
Niye yüzüyorsun?
Abi sıcak yanıyoruz. Yani abi bu durumu çözsünler ya.
Peki Adana'da geçen yıl kanallarda 30 kişi boğularak ölmüş. Korkmuyor musunuz?
Abi Allah rahmet eylesin abi.
Korkmuyor musun sen?
Yok abi ya.
Neden?
Bilmiyorum abi, korkmuyorum ama.
11 yılda 318 kişi ölmüş.
Abi bu hayata bir kere geliyorsun. Her şeyi deneyeceksin.
Çocukların yüzmesi drone'la da görüntülendi.